Aşağıdakilerden hangisi bir irrasyonel sayıdır? İrrasyonel sayı arkadaşlar rasyonel olmayan demektir. Bunlardan birincisi kökten kurtulamayan sayılar, ikincisi de çember ve dairede hesaplarken kullandığımız pi sayısıdır. Bunun dışında öğrendiğimiz bütün sayılar rasyoneldir. Şimdi şıkları incelediğimizde Denizli'ye bakalım. 12 tam sayısı var. Bütün tam sayıların arkadaşlar paydası vardır. Aslında paydasında gizli bir vardır. Yani şöyle diyebiliriz. Bütün tam sayılar paydası 1 olan birer rasyonel sayıdır aslında. 12 bölü 1 şeklinde, yani A bölü B şeklinde yazabiliyoruz. Ceyhan'a bakalım. Şimdi köklü bir sayı var. Kökten bu sayıyı, kök içindeki sayıyı çıkabilecek mi? Ona bakmamız lazım. Şimdi öncelikle rasyonel sayı olarak yazıyorum buradaki ondalık gösterimi. Virgülü kaldırıyoruz. 144. Paydamıza da virgülden sonra iki basamak olduğu için 100'ü yazdıktan sonra arkadaşlar bizim bu sayının rasyonel olabilmesi için pay ve paydasının kökten tamamen kurtulması gerekiyor. Şimdi 144 12'nin karesi olduğu için kök dışına 12 olarak, 100 de kök dışına 10 olarak çıktı. Yani hem payımız hem de paydamız tam sayı olarak kök dışına çıkmış oldu arkadaşlar. Dolayısıyla bu sayı da birer rasyonel sayıdır. Eğer bunlardan bir tanesi pay ve paydadan bir tanesi bile çıkmasaydı bu rasyonel olamayacaktı. Şimdi Bursa'ya gelelim. Bursa'da devirli ondalık gösterimiz arkadaşlar. Yani bu sayının açılımı 1,222 sonsuza kadar 2 2 2 şeklinde gidiyor. Bütün devirli ondalık gösterimler, bu şekildeki sayılar da aslında birer rasyonel sayıdır. Hepsi aslında bir rasyonel sayıdan geliyor. Hatta bunun da bir formülü vardı. Onu da hatırlayalım. Rasyonel sayıya şöyle çeviriyorduk. Sayının tamamı, yani 1,2 virgülsüz olarak ve devir çizgisi olmadan 12 şeklinde yazarım. Eksi diyorduk. Devretmeyen kısım, yani üstünde çizgi olmayan kısım 1. 1'i yazıyorduk. Bölü diyorduk. Virgülden sonra arkadaşlar devirli basamaklar kadar 9, devirsizler kadar da 0 yazıyorduk. Burada bir tane devirli basamak olduğu için paydamıza sadece 9 yazıp bırakıyorduk. Buranın sonucu da arkadaşlar 12'den 1 çıkarsa 11, paydamıza 9. Bakın aslında bu 11 bölü 9 rasyonel sayısına eşitmiş. B'de rasyonel sayı. Gelelim A şıkkına. Kök 14 var. 14 arkadaşlar bir tam kare ifade olmadığı için kökün dışına çıkamayacağından dolayı rasyonel sayı değildir.
Şimdi bazı sayılarda şöyle bir kısmı çıksa bile bir kısmı içeride kalıyor. Örnek veriyorum kök 18. 18 9 çarpı 2'dir. Buradaki 9 kök dışına 3 olarak çıksa bile, yani biz 3 kök 2 olarak yazsak bile burada hala kök içinde sayı kaldığı için arkadaşlar bu da rasyonel olamaz. Yani bu da bir irrasyonel sayıdır. Dolayısıyla cevabımız Adana olduğunu bulduk.